Ne yapıyoruz önce? Önce bir haberi okuyacağım ben. Yavaş yavaş böyle böle böle öyle söyleyeyim. Sizin aslında dinleyerek rahat bir şekilde yorumlayacağınız şekilde okuyacağım. Bu kısmı kullanarak gerekirse tekrar izleyerek mesela yorumlayabilirsiniz. Ayrıca benim peşimden hemen tekrar ederek söylediklerimi, hani telaffuzumu taklit ederek özellikle telaffuzunuzu da geliştirebilirsiniz. Buna gölgeleme deniyor mesela. O da faydalı bir egzersiz olabilir. Başlıyorum hemen okumaya. Karate kick. A pensioner stopped a jewelry thief in his way. He used a karate kick to kick him to the ground. The 84-year-old man noticed a shop assistant who was shouting after a man dressed in black. Then his instincts started to work. His efforts to stop the robbery were successful, but he also fell down. His wife immediately came to him and told him that he could have harmed himself. Luckily, he was found to be fine and the thief was quickly arrested by staff. The only downside of his heroic act was that his wife did not speak to him for <laughs> 4 hours. <laughs> Güzel bir habermiş bence. Şimdi siz ne kadar anladınız bilmiyorum. Belki <laughs> o kısmı tekrar izleyip daha da yorumladınız mı kendiniz ama şimdi beraber yorumlamaya başlayalım. Karate kick. Ne demek karate kick? Karate karate zaten <laughs> aynı şeyi kullanıyoruz Türkçe'de, Japonca'da, her yerde karate karate. Kick, şu resimden anlarsınız belki. Resimde adam ne yapıyor? Tekme atıyor değil mi? Kick tekme demek. Kick hem tekme demek hem de tekme atmak anlamı da var. Karate kick, karate tekmesi demiş oluyor yani. İlk cümlemize bakalım. <clears throat> A pensioner stopped a jewelry thief in his way. Şöyle diyor şimdi. A pensioner. Pensioner dediği genellikle daha yaşlılara söyleniyor açıkçası. Tam Türkçe karşılığında hatırlamıyorum açık. Bakalım. Emekli. Yani. Yani daha artık emekli olmuş, daha yaşlı insanlar. A pensioner bir Yaşlı birisi diyelim. Yaşlı birisi stopped. Stop ne? Stop durmak anlamı var. Bunu biliyorsunuz tahminen ama bir de stop'un durdurmak anlamı da var. A pensioner stopped dediğinizde bir emekli durdurdu. Neyi durdurdu? Stopped a jewelry thief. Jewelry mücevher demek. Yani bir mücevher hırsızını, thief hırsız, bir mücevher hırsızını durdurdu. Bir işte yaşlı biri. In his way. Nasıl durdurdu? Kendi yoluyla durdurdu. Way yol demek, in his way. Yani onun yoluyla, o artık yaşlı adam kendi yoluyla yani bir mücevher hırsızını durdurmuş. <laughs> Bu yolun ne olduğunu şimdi söylüyor. He, o, used. Use neydi use? Use kullanmaktı, değil mi? He used, o zaman o kullandı. Ne kullandı? He used a karate kick. Ne kullanmış? Bir karate tekmesi kullanmış, değil mi? Ne yap bakın burada to için anlamına gelir. Ne için karate tekmesi kullanmış? Şunun için, to kick him. Bakın şimdi kick neydi? Hem tekme anlamı var hem de tekme atmak anlamı var demiştik. Burada to kick him. Bir karate tekmesi kullandı, ne yapmak için? Onu tekmelemek için. Nereye? To, burada to bu sefer EA anlamında. To the ground. Nereye tekmelemek için? To the ground. Ground neydi? Biliyor musunuz? Ground yer. Buradan cümleden de çıkarabilmiş olmanız lazım aslında. Onu yere tekmelemek için, hani yere <laughs> düşürmek için bir karate tekmesi kullanmış. Şimdi <laughs> kritik noktaya geliyoruz. Bu abimizin, amcamızın yaşına. The 84 year old man, helal olsun. <laughs> The 84 year old man, 84 yaşındaki adam. Bakın, bakın şu hani olayın hareketi yapan adam, <laughs> the 84 year old man, 84 yaşındaki adam noticed. Notice'in ne demek olduğunu biliyor musunuz? Bu biraz zor bir kelimedir hafiften diğerlerine göre. Notice fark etmek demek. O zaman noticed ne olmuş oldu? Ne demiş olduk yani? Fark etti. Değil mi? Geçmiş zaman bakın. 84 yaşındaki adam fark etti. Ne fark etti? Noticed a shop assistant. Bir shop, bir satış veya bir satış görevlisini, satış asistanını fark etti. Hani bunlara bu aslında kasiyer aynı zamanda. Kasiyer fark etti tahminen. Bir kasiyeri fark etti. Şimdi who was shouting after a man in black? Who ne anlama geliyor? Who şu anlama geliyor. Herhangi bir şeyden sonra who, which, that falan bunları kullanınca o şeyin yani ek bir özelliğini söylüyoruz. Mesela burada bir kasiyer fark etti ama nasıl bir kasiyer fark etti? Bu kasiyerin bir özelliği var. A shop assistant who was shouting after a man dressed in black. Ne yapan bir kasiyer? Who was shouting. Shout bağırmak demek. Yani bağıran bir kasiyer ve shouting after a man. Bu shout after Kalıptır. Birinin ardından demek. Birinin ardından bağırmak. Shout after işte Ahmet. Ahmet'in ardından bağırmış olduk diyelim ki. Shout after a man dressed in black. Bir adamın ardından. Nasıl bir adamın ardından? A man dressed in black. Dress giyinmiş olmak. Dressed in black siyah giyinmiş olmak. Yani siyah giyimli bir adamın ardından bağıran bir kasiyer fark etmiş bu 84 yaşındaki abimiz. Bu arada bu cümle sizi korkutmasın. Hani adım adım ilerlediğiniz zaman yorumlaması o kadar zor değil. Pratik meselesi tamamen. Benle beraber bu videoları izleyin. Nasıl haberleri yorumladığıma dikkat edin. Siz de aynı şekilde kendiniz okurken haberleri siz de aynı şekilde yorumlayın. Ayrıca o da önemli. Siz de kendiniz okurken dedim. Hemen habere devam edeceğiz ama bunu söylemiş olayım. Sadece bu videolarla kalmayın. Hani benim amacım benim sadece videolarımı izleyin bütün gün değil yani. Benim amacım şu İngilizceyi kullanın. Bu haberleri ben size okuyoruz beraber ki alıştırmaya <laughs> çalışıyorum. Hani kendiniz de okuyun kendi zamanınızda. İndirin mesela bunun uygulamasını. Yani okuyun. Veya internetten veya bilgisayarınızdan sitesini açın okuyun yani. Hani alışkanlık edin. Günde bir tane okuyun mesela. Neyse. Sapmayalım çok. <laughs> Konuyu unutmayalım. Haberi unutacağız şimdi yoksa. Habere geri dönelim. Bu 84 yaşındaki adam kasiyerin bağırdığını fark etmiş bu adamın ardından. Then, ondan sonra his instincts started to work. Instinct bilmeyeceğiniz bir kelime yüksek ihtimalle. Instinct içgüdü demek. Şunu diyor yani. Sonra, ya then ondan sonra bu bağırıyı fark ettikten sonra bağırtıyı onun içgüdüleri diyor. Bu adamın, bu yaşlı adam, <laughs> bu abimizin içgüdüleri started to work. Start neydi start? Başlamak değil mi? Started ne demek o zaman? Başladı. Started to work ne demek? Çalışmaya başladı. Hani başladı. Neye başlamış? Çalışmaya başladı. Bu <laughs> abimizin içgüdüleri. Bu arada burada bu abimiz falan demiyor. <laughs> Onu ben ekliyorum. His efforts dese çok komik olmaz mıydı gerçi? Burada bu abimiz bunu yaptı falan. Güzel olur. His efforts to stop the robbery were successful, but he also fell down. Diyor ki his efforts. Şimdi efforts aslında biz Türkçe'de kullanıyoruz artık aslında. Tam büyük ihtimalle İngilizceden geldi. Efor. Biz de efor kullanıyoruz mesela. Efor sarf etmek biçiminde kullanıyoruz. His efforts. Eforları, değil mi? Çabaları yani aslında tam daha Türkçe bir kelime kullanırsak. Çabaları. His efforts to stop the robbery. Ne çabaları? Durdurma çabaları. His efforts to stop. Durdurma çabaları. Neyi durdurma çabaları? To stop the robbery. Robbery soygun demek. Soygunu durdurma çabaları were successful. Were diyor. Bakın was were deyip ne yapıyor? Özelliğini söylüyor. Hani bu Eforlarının hani durumunu veya özelliğini veya artık şeyini söylüyor. Bunlar bu were successful. Neymiş? Başarılıymış. Successful başarılı demek. Yani bu çabaları, soygun durdurma çabaları başarılı olmuş. But ama he also fell down. O aynı zamanda yani o da he also fell down. Fell down neydi? Fell down, fall down'ın ikinci hali bakın. Fall neydi fall? Fall düşmek. Yani o da düştü diyor. Hani şeyi düşürmüş soyguncuyu ama kendisi de düşmüş. Yani burada also D'da anlamına geliyor. Also ya D'da anlamına gelir veya aynı zamanda anlamına gelir. Burada D'da olarak yorumlayabiliriz. Hani o da düştü şeklinde. His wife immediately came to him and told him that he could have harmed himself. Diyor ki burada <clears throat> his wife, eşi, immediately came to him. Immediately hemen demek. Hemen, hemen, anında. Eşi, his wife, hanımı anında, hemen ne yapmış hemen? Came. Came ne demek came? Come'ın ikinci haliydi. Come gelmek, came geldi. Değil mi? Eşi hemen geldi. Kime? To him. Eşi hemen ona geldi. Hemen onun yanına gelmiş yani. And ve and told him ve ona told neydi biliyor musunuz? Told. Told tell'in ikinci hali. Tell söylemek. Told söyledi diyor. Yani ve ona söyledi diyor. Ne söylemiş? Şimdi ona söylediği şeyle ilgili hani ek bilgi veriyor. Öyle söyleyeyim. That hani that burada şu anlamına falan <laughs> gelmiyor aslında. Ek bilgi veriyor. Ona söylemiş. Ne demiş? Ona aslında şu diye de yorumlayabiliriz. Ona şunu söylemiş. He could have harmed himself. Ona he, o, değil mi? O could ebilmek ama geçmiş zamanı diyeyim size. Yani can'in geçmiş hali. Başka yerlerde kullanılıyor ama burada biraz daha can'in geçmiş hali gibi kullanılmış. Harm zarar vermek. Harm. Himself de kendisi demek. Bu mesela bu da kalıp. Himself işte o adamın kendisi. Bir kadın için kendisi desek herself olur. Ben kendim desem myself derim gibi gibi. Yani şöyle olmuş. Eşi hemen gelmiş ona ve demiş ki ve ona şunu söylemiş ve ona kendine zarar verebileceğini söylemiş. Hani bunu bu <laughs> işte adamı tekmelerken. Luckily işte şansımıza yani iyi ki gibi veya öyle bir anlamı var. Luckily he was found to be fine. O bulundu. Found aslında find'ın ikinci hali found. Found bulmak demek ama he was found burada pasif yapmış oluyoruz cümleyi.
Üçüncü hal aslında üçüncü halde falan. Üçüncü halin önce eğer siz was were falan getirirseniz veya herhangi bir am is are, was were, will be bu tip bir şey getirirseniz pasif yapmış oluyorsunuz. He was found, o buldu değil de o bulundu demiş olduk. İşte yani şansımıza iyi ki o bulundu. Ne bulundu? He was found to be fine. İyi olduğu bulundu onun. Fine iyi demek biliyorsunuz. Be de olmak. O onun iyi olduğu bulundu. And ve demiş, ikinci cümleye bağlamış. Ve the thief was quickly arrested by the staff. Thief hırsızdı. Hırsız was quickly arrested. Bakın yine burada pasif bir cümle yapmış, edilgen. Yani hırsız arrest tutuklamak aslında. Arrested hani birini siz tutukladığınızda kullanırsınız ama burada başına was were koyduğu için pasif olmuş. Tutukladı değil de tutuklandı olmuş. Hırsız tutuklandı. Nasıl hem de quickly. Hırsız hızlıca tutuklandı. Kim tarafından? By tarafından demek. By staff. Staff işte personel. Personel tarafından tutuklandı hızlıca. Hırsız. Yani personelle çok iş kalmamış yani. Adam <laughs> tekmeyi indirmiş baktığımız zaman. The only downside of his heroic act was that his wife did not speak to him for 4 hours. Burada <laughs> yani bilmiyorum, eşi de hafiften haklı. The only downside, only iki anlamı var. Only sadece anlamı var. Bir de tek anlamı var hani. Burada tek anlamında kullanmış. The only downside. Downside de şu demek. Kötü yanı, zararı demek. The only downside yani tek kötü yanı, neyin tek kötü yanı? Of his heroic act. Of n'ın demekti biliyorsunuz. Neyin kötü yanı? Heroic kahramanca demek. Hero kahraman, heroic kahramanca. Tek kötü yanı of his heroic act, kahramanca davranışının, act de davranış demek. Kahramanca davranışının tek kötü yönü was demiş. Özelliği hani tek kötü yönünü söyleyecek. Was that demiş. That deyip bağlamış diğer cümleye. Was that his wife, eşi, <laughs> hanımı, did not speak, konuşmadı. Kimle? Did not speak to him. <laughs> Onunla konuşmadı. For 4 hours. 4 saat boyunca. Bir zaman diliminden önce for getirirseniz eğer siz 4 saat olabilir, bu 4 gün olabilir, 4 yıl olabilir, fark etmez. Zaman diliminden önce for getirirseniz o zaman boyunca demek o. For 4 hours 4 saat boyunca demek. Onunla konuşmadı. Ay affedersiniz.
<laughs> Bu böyle bir dinç bir abimiz, helal olsun. Yani eşi de bilmiyorum, <laughs> bir hafiften haklı denebilir. Bu haberlerin bu arada hep videoları var. Söylüyorum. Şu level 3'e tıkladığınız zaman, 3. seviye level 3 diyeyim madem, tıkladığınız zaman aşağı kaydırdığınızda burada dinleme var. Hemen altında YouTube videosu var. Burada izlenmiyor mesela ama YouTube'a nedense izlenmiyor. İlginç. YouTube'da izleyin dediğiniz zaman bu videoyu YouTube'da izleyebilirsiniz. Belki güvenlik arama kamerasıyla <laughs> falan adamı yakaladılarsa tekmelediğini bilmiyorum. O şekilde. Bu video bu kadar. Umarım <laughs> eğlendiniz. Bence güzel haberdi. Adama helal olsun. Sonraki videoya devam edeceğiz. Tabii sonraki videoya gitmeden önce abone olmayı unutmayın. Olmadıysanız abone olun. Zaten aboneyseniz başkalarına da tavsiye edin. Sürekli daha fazla istiyorum <laughs> ben de. Yani böyle bir hoca. Açıklamada 3 tane hediye var. Size faydalı olacağını düşündüğüm, hazırladığım sizin için özel. Onları alabilirsiniz. Sonraki videoya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.